Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte um, draft oynuyoruz. Böyle draft yaparlar ya. Ben de daha yeni deniyorum. Um, kadrolar geliyor. Futbol severler büyük ihtimal bu videodan ayrılmayacak. Bu olsun. O doksan sekiz Muhammed Salah gelsin. İngiltere'den gitmemiz lazım. Alexander Arnold sağ bek değil miydi ya? Bence sağ bekti de. Forvet oynatıyoruz biz. Anlamadım tam. Ben bunu şu an deneme amaçlı yapıyorum. Haberiniz olsun, ilkini deneme amaçlı yapacağım. Yani reytingine falan pek bakmayacağım. Ama doksan yedi doksan altı falan var. Bu olsun. Oo doksan dokuz! iki doksan dokuz! Anam deneme amaçlı girdim daha ilkinden. Bu sanırım çok iyi arkadaşlar. Ben de tam anlamadım ama. Evet, biraz kötü geldi. Bu olsun. Koulibaly. Evet arkadaşlar, Bastoni olsun. Evet, o doksan sekiz Alisson. O doksan beş rating olmuş ama elli beş kimya. Bu deneme amaçlı olduğu için hemen geçeceğim. Artık kendine gelirse. Çünkü sanırım biraz anladım arkadaşlar. Ya böyle bir bakalım ya. Biraz güzele benziyor oyun. İnşallah da öyledir. Hmm, şu da şöyle. Şu Alexander Arnold o sağ bek veya sol bek değil miydi ya? Şu gelsin. Gabriel Jesus gelsin. Santrafor diyor. Neyse kalsın ya. O da bizim sorunumuz değil. Kendisinin sorunu. Mesut Özil. Arkadaşlar o zaman bu da böyle video olacaksa o zaman yorumlara en sevdiğiniz futbolcuyu yazın arkadaşlar. Hadi size de bir soru. En sevdiğiniz futbolcuyu yazın yorumlara. Evet. Martin Odegaard olsun. Play diyor. Evet. Top doksan dokuz. En baştan ya. Nasıl en başa döneceğiz?
Hala böyle. Arkadaşlar nasıl döneceğiz? Hiçbir fikrim yok da. Bu mu? En başa döndük sanırım. Allah Allah. Ne oldu ya? Arkadaşlar ne olduğundan hiçbir fikrim yok. En başa dönemiyorum. Ha, restart. Çıktı restart. Evet. Evet, şimdi ciddi oynama vakti geldi. Reklam geldi. Pardon arkadaşlar. Durduramadım. Evet. Hangi diziliş olsun? dört iki üç bir olsun. Evet. Oo, doksan dokuz. İki tane doksan dokuz. Oo, çok iyi geldi ilkten. Diaby olsun. En azından İngiltere'de oynuyor. Haaland anlaşırlar biraz. Kimyaya da dikkat etmek lazım. Liverpool olsun. Anlaşırlar yine. Oo, doksan dokuz Rafael Leao. doksan dokuz son. <laughs> Ama kimyaya da bakmamız lazım da aman. Neyse, Vinicius gelsin. Vinicius Junior'u severiz. Gedson Fernandes Beşiktaş'tan. Buradan Beşiktaşlılara selamlar. Evet. Bunda da tam olmadı ama takım çıktı biraz. Ratingler kötü gelmeye başladı. Ve doksan yedi falan geldi. Baya iyi de ben niyeyse sevinmiyorum. Oo, ikon Cafu. İkon geldi. İkonlar sanırım hep anlaşıyordu. E, en, en az sarı oluyordu sanırım ikonlar. Evet arkadaşlar, doksan üç iken yetmiş dört rating oldu. Restart. Bir yüz doksan beş iken falan durduracağım. Arkadaşlar pardon, reklam çıktı. dört üç üçü seçiyorum. Oo, ilkten yine coşuyoruz. Vinicius Junior olsun. Oo, doksan dokuz Ronaldo. Salmam ben bunu. <laughs> Ronaldo sü. Evet. Federico Valverde de nasıl anlaşacaklar? Birisi o tarafta, birisi o tarafta. İspanyol mu olur? Ama Vinicius Brezilyalıydı değil mi? Unuttum ben onu. Biraz anlaşır, ikisi de İspanyol.
Ee, uyum sağlayacak birisi gelmedi ki. Bu ne ya? altmış sekiz alalım. En düşük. Evet. Ee, bu olsun. Çok kötü geliyor. Çok kötü. Bir Ronaldo iyi geldi. Bir de Vinicius Junior. Evet. Arkadaşlar. Bundan bir şey, şey olmaz. Bu arada Fenerlilere de selamlar. Altay Bayındır geldi kaleye. Bir Galatasaray geldi, bir de Trabzon. Kalede net olsun. Aa, pardon, kaleci yedi. <coughs> Evet. Koulibaly olsun. Koulibaly'yi bir şuraya koyalım ya. Neyse, etekleri en son ayarlarız. Tomori olsun. Evet. Rios olsun. O da iyi. Şunu şuraya koymak istiyorum. Ama anlaşmıyorlar. Onun kalması lazım. Kimyayı etkiliyor. Ve De Jong olsun. De Jong da şuraya. Ve bu ikisi çok iyi anlaşıyor. Ee, rating doksan bir, kimya altmış. Kimya çok kötü. Oo, Haaland falan doksan yedi severiz. Ben doksan yedi falan gelince niyeyse tam sevinmiyorum. Bak yine geldi hatta. Niye sevinmiyorsam. Oo, ikonik. Oo, iki ikonik. Arkadaşlar hangisini alalım? Van Persie'yi mi, Tardelli'yi mi? Van Persie'yi aldım artık. Şunların ortasına koyalım. Oldu. Aa, kimyayı etkiliyor. İyi ki geldi. Evet. Fernando Torres olsun yedek. Oo, Messi. Ankara Messi. Messi, Messi, Messi. Ankara Messi. Messi, Messi, Messi. He, Messi ile Ronaldo aynı takımda. Ya kimyayı çok etkiliyor. Yoksa kayacağım. Neyse ya, o bizim Messi'mizdir. Messi abi. Seni koyacağım ben. Oo, Galatasaraylılara da selamlar. Mertens geldi. Ve bu kadar. Evet. doksan üç gel elli dokuz. Kimya oldu. Kimya şu üst, üst ortada reytingle kimyayı görürsünüz zaten. Restart yapıyoruz. Bir yüz doksan üç falan bekleriz ya. Ya üf. Arkadaşlar kusura bakmayın, habire reklam çıkıyor. Biz dört üç üçte kalalım bence. dört üç üçü ben seviyorum. Tonali doksan sekiz doksan dokuz Rice. Rice gelsin. Hem İngiliz. İngiliz'i bulabiliriz. Ee, net İngiliz ve İngiliz bir takımda oynuyor. Vieira. O da efsane bir kart. İkisi de Arsenal'de oynuyor ya. O yüzden öyle seçtim. İngiliz olsun. Hiç anlaşamadılar da neyse. İngiliz olarak devam ya. Ama İngiliz gelmiyor. Kimyayı korumamız lazım da. Bu Fransız. Fransız da yok. Aa, anlaştılar. Oo, Messi. Anlaştılar bu arada. Aa, ikisi de aynı takımdan oyun. Bunlar anlaşamıyor. Şu anlaşamıyor. Bir dakika, anlaşıyor muydu? Yok. Bu da anlaşıyor biraz. Ve bu da biraz. Bu gelsin. Evet. Arkalar. Hı hı. Şöyle anlaşamıyoruz. Şöyle biraz anlaşıyorlar. O bunda anlaşıyorlar. İkisi de öyle. Evet. Bunda bayağı anlaştılar. Bu İngiliz ya. Sonuçta İngiliz bir kadro kurmaya çalışıyoruz. Çünkü kimyaya bakıyoruz. O Ferdi Kadıoğlu, Fenerlilere de selamlar. Tekrardan İngiliz. Anlaşamadılar. İngiliz bir kaleci olsa çok güzel olacak ama yok maalesef. Yine hangisi anlaşıyorsa onu yapacağım. Şu şöyle, şu şöyle. Hiçbiri anlaşamıyor. Bu fonu seçelim.
Hmm. Aa, İngiliz bir kaleci yok ama İngiliz takımında oynayan bir kaleci var. Oy! yüz rating. Aman yüz doksan iki oldu. yüz doksan iki rating, kimya yüz, ratingde doksan iki. Arkadaşlar süper gidiyoruz. Kimyayı düşürüyor. Hadi. Yüksekken. Şu an stres oldum. Arkadaşlar onu söyleyeyim de. Oo, oo. Sergio Busquets'i alacağım. İkonları almayacağım. Sergio Busquets. Şurada olur mu? Yok, olmuyor şu. Olmuyor. Bunda hiç olmaz. Keşke ikonik alsaydım ya. Oo, Rodri son. Evet arkadaşlar. Sonu alacağım. O rating doksan üç oldu. Şunu şöyle koysam. Yok, olmuyor. Şöyle koysam. Peki şöyle koysam. Yok, olmuyor. Aa, Alexander Arnold diyor hala. O santrafor mu bir kere ya? Rafael Leao. O, o, Bruno Fernandes'i alacağım. Şöyle oluyor mu? Yok. Şöyle yok. Böyle oluyor mu? Hiç olmuyor. yüz doksan üç yaptık arkadaşlar. Sanırım. Mbappe olsun. Olmuyor. Ah, şu işte şöyle olmuyor. Öyle de olmuyor. yüz doksan üç yaptık. Yüksekken almaya çalışıyorum derken yanlışlıkla seksen iki elim çarptı ya. Haydi yüksekken gelsin. Yüksek rating. Şöyle. O doksan dört oluyor da doksan bir ya tabii oluyor kim ya? Brozovic. Evet. Kaleci olsun. Şöyle koysak kaleciyi doksan dört gen oluyor ama anlaşıyor işte bu kaleci de onlarla. O sıkıntı işte. Arkadaşlar Rodri olsun. yüz doksan üç yaptık sanırım. Aa, habire bir şey geliyor ya. Draft'a bakamıyorum. Ee, Ya göremiyorum ki. Böyle kimya doksan yediye düşüyor. Olmaz. Yok, bu da olmuyor. Şimdi yedekleri sıralama vakti. doksan dokuz son ilk sıraya. Ondan sonra doksan yedi. doksan yedi. En son bakacağım. doksan beş orada sanırım. doksan üç gelsin. Orada doksan üç var. Bu arada reytinge falan bakmıyorum. En son bakacağım. İnşallah güzel bir şey olur. Evet, şu da şuraya gelsin. Sen şuraya. Sen de şuraya. Hemen bakıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey olmuştur. Bakıyorum. Oo, yüz doksan dört olmuş. Oo, arkadaşlar yüz doksan dört yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. yüz doksan dört. Oha. Şöyle filan oluyor mu? Belki daha iyi olur diye bakıyorum. Yok, olmuyor. yüz doksan dört tamam. yüz doksan dört çok iyi. Arkadaşlar. Hayır, bir kere daha deneyelim. Belki yüz doksan beş olur. Futbol severler ya. Pardon, habire reklam çıkıyor. Futbol severler kesin bu videodan hiç ayrılmamak isteyecek. dört üç üçe devam. İyi geliyor. Jude Bellingham olsun. Hmm. Anlaşamıyor, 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 anlaşamıyor. Aa, doksan dokuz Neymar gelmiş bu arada. Bu olsun. O da anlaşamıyor da. Hiçbiri anlaşamıyor, Allah Allah. Ee, bu da olmuyor. Aa, bu biraz oluyor. Bu da biraz oluyor. Bu da biraz olur. Aman bu olmuyor. Bu da olmuyor. Bu. Biraz karıştı hatlar. Evet. Cancelo gelsin. Bu anlaşıyor bayağı. O yüzden o gelsin. Vidic. Ya biz İngiliz gidecektik de karıştı yine. Ana Lucio gelmiş. Biraz değişik duruyor. Vidic. Arnold. İngiliz gitmemiz lazım. Hadi İngiliz bir kaleci gelsin. Üf. Diego Costa'yı alalım bari. Abi biz forvetleri seçmemişiz.
Hmm, burada Fransız falan var ya. Neyse. Biz buradan İngiliz istiyoruz doksan dokuz. Ronaldo, ben buna dayanamam, alırım. Bukayo Saka. Evet, biraz anlaşabiliyorlar yine. Hmm. Hmm. Bu arada Mert Günok geldi. Beşiktaşlara selamlar. Oyun Dünyası on beş yetmişe de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm. Ya kimi seçeceğim ki bilmiyorum. Hey, Mert Günok olsun, bir tane tanıdık. Türk ya. Hmm. Hiçbir şey değişmiyor. Mert Günok kalsın. Bunlardan zaten bir cacık olmaz. Hmm. Hernandez oluyor mu? Yok. Yani ikisi de aynı oluyor ama bu kalsın. Arkadaşlar Gavi olsun. Evet. O Sokrates. Zidane. Ee, hangi Sokrates? Sokrates'i alacağım arkadaşlar. Şunu direkt Neymar'ın yerine mi koysam? Şöyle oraya iyi anlaşıyorlar. İkisi de Brezilya olduğu için. Evet, şöyle kalsın. Muhammed Salah. Saka kalsın. Kimyayı etkiliyor. Um, Fenerlilere tekrardan selam. Ara geldi. Sergio Busquets. O Rice. doksan dokuz. Ee, o kimyayı da yükseltiyor, bu kalsın. Evet. doksan yedi Thiago. Ee, şöyle belki şeyler olur diyecektim. Azıcık şey düşüyor ama bu kalsın ya. Ronaldo da şuraya. Ronaldo sanırım yedek kalacak. Ronaldo seven sevenler için kusura bakmayın. Yapmam lazım bunu.
Hı. seksen sekize çıkıyor ama böyle daha iyi anlaşıyorlar. O yüzden öyle kalsın. Bu. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada arkadaşlar, bu video bir on beş yirmi like beklerim. yirmi beş de olur. yirmi yirmi beş arası olsun hadi. Belki de daha çok da gelir. Artık bilmiyorum. Size kalmış. Ve görüşürüz. Yorumlarda en sevdiğiniz futbolcuyu yazabilirsiniz. Ben de merak ettim doğrusu. Ve görüşürüz.